Durun, durun hadi durun. Durun. Bir dakika. Bu, bu şarkı. Durun. Bir dakika. Ya amma donma ya, donma donma donma.
I try playing it cool, but when I'm looking at you, I
Durun bir dakika, bir dakika, bir dakika. Durun hele durun. Bir dakika, bir dakika. Ya amına koyayım videoyu çekiyorum. Amına koyayım. Ana yakalanmadan bir şey koptuk. Amına koyayım. Tövbe tövbe amına koyayım. Amına koyayım. Amına koyayım. Ya donuyor, donuyor arkadaşlar, donuyor. Donmasaydı neyse arkadaşlar. Pardon ama daha bugün çekiyorum. Saat daha dokuz, dokuz, altıda kalkmıştım zaten. Sabri abiyi biliyoruz. Şimdi Şahin şarkısını çalacağım. Ya donmasa arkadaşlar. Şimdi zaten Transformers oynayacağım da. Ya bilgisayar zaten malın önünde gideni de amına koyayım. Buna koyayım ya. Hadi.
Bas gaza ver yanı Şahin bu, bas gaza ver yanı Şahin bu, yolları
Ya arkadaşlar öldüreceğim öldüreceğim ya. Amına koyayım. Amına koyayım. Tövbe. Hoparlörü aç aç güm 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 ne?
Camlarını çıkar söndü bu gece.
Söndü bu gece.
Hoparlör aç hadi güm güm dinle.
Güm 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 ne?
Kaldır camları modifiye izle. Kaptanı Şahin Gurbet canlar tam kalıbında. Manitayı
Çarptım sağ tarafında. Manzara kapısı
güm güm dinle. Kaldır camları modifiye izle. Kaptanı Şahin Gurbet canlar tam kalıbında. Manitayı kaptım sağ tarafında. Gidiyor yolda bak karşında. Şahin merakı da var kanımızda.
Abart sos. Hadi hadi size gelsin bu şarkı, size gelsin hadi. Küfür yok ha, bu şarkı size gelsin. Osman Ali.
D J Kantik Live Performance.
Ya abi döveceğim ya. Döveceğim.
D J Kantik Live Performance.
D J Contic in production. D J Contic in production.
Ya döveceğim ama arkadaşlar pardon ama şimdi kafayı yiyeceğim amına koy. Tövbe ya. Amına koydum koydum onu koydum onu ya. Amına koymaya geliyorum ya. Amına sik. Amına koyayım ya. Amına amına koyayım ya. Anasını amı ya. Arkadaşlar amına koyacağım şimdi. Dene dene amına. Hı? Anahtar araba. Am ya abi bu ne bu ne bu ne bu ne. Arkadaşlar şimdi zaten dokuz buçuk da. Şimdi babamın amına koyayım.
Hoppa!
Şahinci baba.
Ziller, kaşıklar, eller. Alkışlamayanın rakısı, birası, fındığı, fıstığı bitsin inşallah.
Bitsin bitsin.
Arabasının lastiği patlasın da yollarda sürünsün, başka bir şeyler demem. Ha bir de karıdan dayak yesin de sokaklarda sürünsün. Yalvarırım üzülme, kader ayırdı bizi. Yalvarırım üzülme, kader ayırdı bizi. Bize çok mu gördüler ufacık sevgimizi? Bize çok mu gördüler ufacık sevgimizi?
Bizi.
Mesut musun sevdik, yoksa ağlıyor musun?
Çıksın olsun zap geliyor zap.
Mesut.
Arkadaşlar bugün bu kadar yeter. beş dakika oldu amına koyayım. Bay bay arkadaşlar, bay bay. Şimdi zaten ben bisikletle gideceğim amına koyayım. Önüne kaldıracağım. Hadi arkadaşlar bay bay.